Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Paladins videosuyla sizlerle birlikteyiz. Abi en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Takımlı ölüm maçı diyoruz. Her zaman şuna basmayı bir şey yapamadım abi. Unutamadım. Tamam, güzel. Bu sefer hiç almadığımız karakterleri deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. En sonki videolarımızda yani hep kazanmıştık. Bakalım kazanmaya devam edebileceğiz mi?
Team Deathmatch.
Evet, hasarcı bir karakter alıyorum.
Select a champion.
Victor'u deneyelim abi. Bu seferki erkek karakter alalım. Genellikle hep kız karakterler almıştık.
Customize your champion.
Evet, bu bir asker galiba. Abi bu oyunun ilk başta verdiği karakter galiba. Hatırladım abi. Galiba oyunun ilk başta verdiği karakter buydu. Victor. PUBG'deki karakterin adı da Victor'du galiba. Evet, güzel. Şu an karşı tarafın rakibin karakter seçmesi bekleniyor.
You can't intimidate me.
Güzel, seçtiler abi. Hadi bakalım ne olacak. Karşı taraf güçlüye benziyor her zamanki gibi. Bizim takım da oldukça güçlü. Hadi bakalım abi. Bu adamda niye soru işareti var? O 34 level, 42 level bayağı iyi yani. Takım sağlam abi. Bizim levelimiz hala 0 gösteriyor. Niye öyle bilmiyorum. Rank falan kasmamız gerekiyor galiba.
The strength of the team is each member.
Evet, kardiyo.
The strength of each member is the team.
Seri atış olsun. Seri seri atış edelim abi. Oy güzel, bu silah güzel abi.
5, 4, 3, 2, 1.
Bu tilki ne lan? Oğlum hayvanlar alemi olmuş burada. Tilki, kelebek, dinozor.
And so it begins.
Her şey var abi. Evet, şimdiki senin yeteneklerine bakalım.
The battle is about to begin.
Q, F. Galiba F'den hızlı gidiyor. Q'dan bomba atıyor abi. Oo, çok seri. Çok seri. Gerçekten çok seri. Bununla bir şeyler yapabiliriz. Oha oha, sakin ol, sakin ol, sakin. Ay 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 ay, tamam. Bombayla bitirebilirdik aslında. Kaç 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 kaç. Oğlum adam koşuyor üstümüze. Tamam, aldık, çok iyi. Bombaya gitti. Çok iyisin ağaç adam. Arkanızdayım abi. Kendi kendime can basabiliyorum bu arada. Oha, bizimki hasar karakteri tamamıyla hasar. Oo, bombaya oturdu hepsi. Karakter çok iyi. Anam anam, dur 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 dur. Dur dur dur. Şöyle atalım bir tane.
Şöyle hızlı gitme var mı? Tamam, çok iyi. Kaç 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 kaç, arkamızdan geliyor. Oy çok iyi. Harbi çok iyi abi. Çok seri ateş ediyor. Sanki bir FPS oyunundayız abi. Bu da FPS sayılıyor galiba. Tam bilmiyorum. Oha. Lan lan, biri bana sıkıyor. Biri bana sıkıyor. Kaç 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 kaç. Kaç abi, kaç kaç kaç.
Enemy double kill.
Biri Pikachu diyor. Oradan biri Pikachu diyor. Tamam, geldim. Tilki çocuk beni koru. Oy çok iyi. Killer bana geliyor. Allah Allah. Bu çok can. Ay. Oy. Can verin, can verin, can verin. Beni parçaladı bunlar. Kalabalığın içine girdik abi. Tamam, ben bunu alırım artık. Bir yerinde durabilir misin acaba? Patates kafalı. Tamam, burada bir tane var. Abi hepsi kaçıyor. Kaçarak oynamayın. Sıra kaçma zamanı galiba bizde. Al bakalım bunu.
Killing.
Oy, birini aldım.
Hirosh incoming!
Ulti geliyor. Ulti çabuk, bir tane adam gel. Adam ultiyi atamadık. Allah belamı vermesin. Olur böyle şeyler arkadaşlar. Acemilik abi. Gerçekten acemilik. Ultisini merak etmiştim. Yanlışlıkla ulti açmayan da ne bileyim abi. Harbi çok fena can alıyoruz. Gerçekten. Ana biri daldı, aramıza daldılar. Oy oğlum, bunlar ne yapıyor böyle? Tamam, geldim. Tamam, bitirdim bunu. Tamam, bu da gitti.
5 in a row.
Abi çok seriye bağlamadık mı? Alın size bomba.
Got your back. Victory.
Oy, orada toplu katliam yaptım. Bomba bayağı bir can aldı. Harbi karakteri beğendim bu arada. Çok seri atıyor. Gerçekten çok iyi bir karakterdi. Bakalım sıradaki karakterimiz nasıl olacak? Bana bu arada bir şeyler veriyor. Sprey falan veriyorlar abi. Tamam, çok iyi. Seviye 2 olmuşuz. Işıltılı yıldızlar. Victor'u beğendim bu arada. Gerçekten beğendim arkadaşlar. Yani başlangıç karakteri de olsa da
Team deathmatch. Select your champion.
Kesiye alacağım abi. Kasiye.
Customize your champion.
Nasıl okunuyor bilmiyorum ama. Oy, kuşumuz falan var. Çok iyi. Yine bir hasar karakteri.
Hey, how you doing?
How are you doing? Evet. İngilizce seviyem bu kadar zaten.
Hadi bakalım abi. Gerçekten bu karakter güzele benziyor. Yani papağanı falan var. Gerçekten de sağlam bir karakter. Karşı taraf yine her zamanki gibi sağlam. Bizim takımda bu seferki bizim takımda hiç sağlam adam yok. Hadi bakalım abi. Karakter güzelse tek başımıza taşırız. Yani taşıyacağımızı umuyorum. Evet, birisinin galiba bağlantısı yavaştı.
Elbow out, shoulders back, wrists loose.
Buradan darbeyi seçiyorum.
Find your mark and just
Direkt darbeyi seçiyorum. Şey olsun. Aha, okçuyuz biz. Zaten kuştan da anlamamız gerekiyordu.
5, 4, 3, 2, 1.
Yani LoL'deki Queen gibi bir şey galiba.
Let the battle begin.
Hadi bakalım, geldim. Bu map'te oynadığım için bu map'i az çok biliyorum abi.
Prepare for battle.
Hızlı gitme tuşumuz var mı? Oy, var tabii ki de. Allah. Evet arkadaşlar, her zaman böyle şeyler olur. Sıkıntı yok abi. Oy, hasarı çok yüksek. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bakalım okçuyla neler yapacağız abi. Bu arada ilk öldüğümü görmediniz arkadaşlar tabii ki de. Onu oyun bozuk arkadaşlar. Tamam, bir tane aldım. Geldim. Oha. Çok iyi. Abi arkadan gelirlerse sıkıntı. Bak burada birisi var. Oy, çok iyi. Hasarımız çok yüksek. Ana bırak bırak beni, bırak beni, bırak beni. Çok iyi. Takım beni kolluyor abi. Canın büyük ihtimal çoğunu biz alıyoruz. Baksanız ya. Yarı cana indirdik çoktan. Oha. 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 Ama onu ben almam gerekiyordu. Lan adam bu neredesin? Oha. Çok iyi. Bir tane aldım. Aga be. Aga be. Sağlık olsun. 3 kişinin arasına girdik. Cesurluk yaptık abi. Oy, çok iyi. Geldim. Abi bizim şifacı var. Herkese can basıyor bu arada. Bak bak bak. Kelebek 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 gel buraya. Tamam, çok iyi.
It's not polite to stare at a woman's bum.
Bak bak, kaçışa bak.
Not yet, amigo.
Hadi artık. Canı gitmiyor adamın. Canı gitmiyor. Çok iyi. Oo, kafa vurursak çok fena can alıyoruz. Kafasına doğru sıkmamız gerekiyor galiba. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Aha burada bir tane.
I have judged world.
Çok iyi. Abi şu tankı alırsak tamam. Süper. Tank bana geldi. Abi çok iyi değil mi? Bak bak. Ay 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 ay, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Lan öleceğiz buralarda.
No mercy.
Sakin ol. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Helal olsun. Abi her elini alıyoruz gerçekten. <clears throat> Ya oyunun böyle hızlı olması gerçekten de böyle ayrı bir zevk katıyor. Evet, tekrar bir mücadele daha bulalım arkadaşlar. Hani hızlı olunca insan sıkılmıyor. Hızlı hızlı öyle işte. Tamam, şu an bir maç daha bulduk.
Team Deathmatch.
Abi bu seferki tank oynayacağım.
Choose your champion.
Bakalım ne olacak. Terminus.
Customize your champion.
Terminus. Oy. Oy, Gormiti'ye benziyor. Gormiti diye bir şey vardı galiba. Hiç izlemedim ama güzele benziyor. Hadi bakalım abi. Vurkaççı eksik. Tamam, her şeyden aldık abi. Tankınız benim. Bana güvenin. Ben girince girin. Her şeyi bitireceğiz abi. Acaba hasarımız yüksek oluyor mu tankla? Evet. Takımdaki levelimiz yine yüksek değil. Ölmez. Ölmez abi. Tank alıyorsak tank alalım. Yani skill'lerimiz dayanıklılık üzerine olsun. Aha. Bu da güzele benziyor karakter.
5, 4, 3, 2.
Ogre. Bak kelebeğe bak. Öleceksin gideceğim buradan. Ne arıyorum burada? Benim boyum bayağı bir büyük bu arada.
The battle has begun.
Oy çok iyi. Aha bir şey atıyorum. Kendi adamımı vurabiliyor mu?
The battle is about to begin.
Evet tamam, sıkıntı yok abi. Bak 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 bak. Oğlum karşınızda.
An enemy has drawn first blood.
Oy. Kaç kaç kaç. Oğlum ben tankım, ne kaçıyorum anasını. Geldim. Gel bakayım buraya. Seni bir baltalayayım kardeşim. Gel lan baltacıya gel. Anam ne oluyor? Oy, ağacı kes, ağacı kesin abi. <clears throat> Ağaç kesmek günah mı? Ayı balta.
Double kill.
Evet, kötü oldu. Bu karakteri çözemeyeceğiz. Abi fazla da hasarımız yok galiba. QF QF tamam. Gel bakayım ağaç. Daha demin sen beni aldın. Ha, bu arada karakterin skill'lerini hala çözemedik galiba. Gel bakayım. Oy tamam, süpersiniz. Tamam, aldım bunu. Arkamızdan adamlar geliyor. Lan ağaç gel bakayım buraya. Çok iyi. Tamam, süpersiniz. Biri bana can basıyor, çok iyi. Geldim abi, geldim abi. Lan beni yakıyorlar, beni yakıyorlar. Abi kaç kaç kaç. <clears throat> Geldim. Adamı tek bırakın lan. Pardon, adamı tek bırakmam diyecektim de kaçmam gerekiyor. Hızlı koşma tuşumuz yok mu abi? Gel buraya. Oy, tek yedi. Küçücük bir şeysiniz abi zaten. Gelin bakayım buraya. Aç. Oha oha. Tankı eritip geçiyorlar ama bayağı bir fazlalar abi. F tuşumuz ne yapıyor? Oo tamam, F tuşuyla böyle. Q ile böyle bir şey yapıyoruz. Pardon, sağ tuşla. Gel bakayım buraya. Yakaladım ben bunu. Çok iyi. Tamam, bu da bitti. Lan beni yakaladı birisi. Bir şey oluyor. Aha buradasın. Çok iyi. Oy ne girdik ama. Tamam anladım abi, anladım. Aha kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Fena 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 yaptı beni. Ultim açıldı arkadaşlar. Ultiyi deneyeceğim. Bakalım ultimiz nasıl bir şey. Buraya gel, buraya gel. Aha yakaladım şimdi seni. Ultiyi denemem gerekiyor. Abi kaçıyorlar, kaçıyorlar. Bizden adam yok. Tamam geldim. Hadi bakalım. Ulti patlattım. Patlatamadım mı lan? Öldüm. Patlatamadan öldüm. Çok fena vurdu abi ya. Tankım ama beni çok hızlı bitiriyorlar. Neden böyle? I tuşundan bu arada bir şeyler alabiliyormuşuz. Savunma alalım. Bunları alalım abi. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Aha buradasın. Abi bu beni tek tek başına yer abi. Sen de tanksın, ben de tankım. Sana bir şöyle ultimi patlatayım. Çok iyisiniz. Hadi bakalım. Buraya gelin. Oy! Bayağı bir felaket öldürdük onları. Oy! Çok iyi. Birisi bana fena vuruyor abi. Çok iyi. Nasıl alıyorum lan ben bunları? Bunları ben mi yapıyorum?
Tamam. Çok iyi abi. Birazcık yavaşız ama. Gel bakayım. Oha. Abi beni biri diriltiyor mu? Yo. Öldük. Abi ultimizi neden kullanamıyoruz? Ulti kullanmamız yasak galiba. Ya da bu karakterin ultisi yok, bilmiyorum. Oo, çok fena. Ağacı kesmeye başlayalım. Oy çok iyi. Buradasın. Hadi bakalım kardeşim. Oğlum bu arada bayağı bir kill aldık. Tank mak demeden ezdik adamları. Çok iyi. Gerçekten de iyi. Ama tankla benim fazla bir aram olmaz yani. Çünkü birazcık yavaş hareket ediyor. Böyle bana vurmalı kırmalı hızlı karakterler lazım abi. Abi ama karakter oldukça devasa. Hulk'a benziyor birazcık da. Güzel abi. Evet. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir tanesiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.